Merhaba, ben Simge Topcu. Bugün sizler için beş dakikalık postürünüzü düzeltecek, kambur duruşunuzu düzeltecek, boyun ve sırt ağrılarınızı geçirecek harika bir esneme rutini paylaşmaya geldim. Düzenli olarak uyguladığınızda duruşunuzun gerçekten çok iyi bir şekilde değiştiğini göreceksiniz. Önemli olan tabii ki düzenli yapmak, her gün dahi uygulayabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan isterseniz hemen başlayalım. İlk hareketimiz, ellerimi başımın arkasına koydum. Öne doğru kendimi kapatıyorum ve iyice açıp yukarı doğru bakıyorum. Diğer hareketimiz, omuzlarımı öne doğru çevirebildiğim kadar geniş bir şekilde çeviriyorum. Elleriniz de oynayabilir burada. Omuzlarımı kulaklarıma doğru çıkartmak istermişçesine. Daha fazla hareket açısı ekleyebilirsiniz. Şimdi geriye doğru. Sırtınızı sıkıştırmaya çalışın. Çok güzel. Ellerimi arkada birleştiriyorum. Kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Yorulduğunuzda arada bırakabilirsiniz. Göğsünüzü iyice açıyorsunuz. Aynı zamanda bisepsiniz iyice geriliyor. Çok güzel. Kedi deveye başlıyoruz. Yukarı doğru ittim sırtımı. Göbek deliğimi yukarı itmeye çalışır gibi. Ve tekrar.
Şimdi elimi başımın arkasına koydum. Aşağıya doğru indirdim dirseğimi ve kaldırabildiğim kadar yukarı. Çok güzel. Hemen diğer ele geçiyorum. İçe önce dirsek, sonra yukarı. Açabildiğiniz kadar açın yukarı. Çok güzel. Child pose'a doğru kendimi geri çektim. Öne doğru kıvrıldım. Ve kalktım. Kobra ve geri. Hemen elimi belimin arkasına koyuyorum. Başımı bir tarafa doğru yatırıyorum. Boynumuzu esnetiyoruz. Dirseğinizi azıcık geriye doğru çekebilirsiniz. Çok değil. Başınızı rahat bırakın. Hemen diğer tarafa. Elimi belimin arkasına aldım. Başımı yatırdım. Buradaki gerginliği hissedin. Esneme rutinimizi tamamladık. Her gün uygulayabilirsiniz. Uyguladıktan sonra kendinizi nasıl hissettiğinizi aşağıya yorumlara yazarsanız bütün yorumları okuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.